Mücadelesi. Biz de e, gerek içme suyunda gerekse e, zirai kullanımlarda gerekse de sosyal alanlardaki kullanımlara dikkat etmeliyiz ve
Geçmişte hayata geçirdikleri projeleri paylaşan Başkan Adem Murat Yücel, bugün şehrin stratejik sekiz noktasına kurduğumuz şantiyelerle Alanya'nın tüm mahallelerine hizmet veriyoruz. üç yüz elli araçla başladığımız araç sayısını beş yüz elli yediye çıkardık. doksana yakın iş makinemiz var. Bir ilçe belediyesinde bu kadar genişletilmiş araç filosu olduğunu düşünmüyorum. Tüm belediyelere örnek olacak bir vizyon için aynı azim ve kararlılıkla çalışıyoruz. altı ay içinde belediye binamızı bitirerek bu yıl kent meydanına ilk kazmayı vuracağız diye konuştu.
altı ay içerisinde belediye binamızı bitirerek bu senenin sezon sonunda da Allah izin verirse kent meydanıyla ilgili ilk kazmayı vuracağımıza inanıyorum. İhale aşamasında son hazırlıkları bitti. K İ K açılır açılmaz ihale aşama, ihaleye çıkaracağız. En büyük projelerimizden biri olan Alanya'nın değer katacak kent meydanının temelini atacağımızı söylemiştim. Cuma pazarı ve düğün salonu yeri ile de çok güzel bir proje hazırladık. Sinema salonlarının, kentin ve kentin en büyük kütüphanesinin bulunacağı sosyal tesis projelerimizin, katlı otoparkların ve kapalı pazar yerinin çözümleriyle meydan ve çevre düzenlemesiyle kentimize çok yakışan bir proje olacak. Proje tamamlandı. Aynı şekilde ihale aşamasına geldi. iki bin yirmi yılında K İ K'e başvurumuz da başlayacak yirmi bir yılında ve bu senede Allah izin verirse ilk kazmayı da, da e, buraya vuracağız.
iki bin yirmi bir yılında yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler veren Yücel, Akdağ Kayak Projesi ile ilgili çalışmalar sürüyor. İmar planlarımız onay aşamasında. iki bin yirmi bir yılında çok önemli spor alanlarını hayata geçiriyoruz. Oba'daki kapalı spor salonu ve yarı olimpik spor salonunun temelini bu yıl atacağız dedi.
Şu anda Mahmutlar Spor Alanı sahası harfiyat çalışmaları bitti. Uzun bir süren e, uğraştan sonra ihale aşamasında ihaleye geldi ve kısa bir zamanda e, ihalesi yapılıp ve bu sezon içerisinde e, kompleksiyle beraber güzel bir saha olarak halkımızın hizmetine, gençlerimizin hizmetine sunulacak.
Pandeminin etkilerini azaltmak için esnafın yanında olduk. Kiracıların borçlarını erteledik. yüzde on sekiz olan K D V oranını yüzde sekize düşürdük diye anlatan Başkan Yücel, güneş enerjisi santrali, maden kalker ocağı, asfalt plenti, beton santrali, seralardan yaptıkları tasarruf rakamları hakkında bilgi verdi.
Bugüne kadar enerjimizden, elektrikten iki milyon, Aralık hariç on iki milyon altı yüz seksen bin lira gelir elde ettik. Ee, Bizim tabii hesaplarımıza göre beş yılda bunu amortisör edeceğimizi düşünüyorduk. Çok şükür üç buçuk yani veya üç on ayda tamamen önceki yatırımlarımızı T L bazında tamamen e, geriye dönüşünü kazanmış olduk. Yeni
Teleferik ile Alanya Kalesi'nin ziyaretçi sayısının arttığını aktaran Yücel, Av Müzesi ve Yemek Müzesi de hazır. Pandeminin bitmesini bekliyoruz. Alanya'nın fethinin sekiz yüzüncü yılını bu yıl kutlayacağız diye konuştu.
Saha ve uluslararası arenaya yayılması için etkinlikler düzenlemeyi planlamaktayız. Selçuklu Yılı olarak adlandırdığımız iki bin yirmi bir yılında fetih coşkusunu hep birlikte yaşamayı hedefliyoruz.
Mecliste Fethin sekiz yüzüncü yılı nedeniyle hazırlanan logonun resmi yazışmalarda ve antetli kağıtlarda kullanılması kararı oy birliğiyle kabul edilerek Kültür Müdürü Hüseyin Çinal tarafından hazırlanan logonun ne anlam ifade ettiği açıklandı.
Nedir? Şefkat, merhamet, sabır, şükretme e, e, gibi e, sekiz erdemi e, vurguluyor. Biz de özellikle bu fetih yılında fethin hamasi duygularla kutlanmasından çok bu sekiz erdemin bütün Alanyalılara e, ulaştırmak, bütün e, talebe, talebelerimizi, çocuklarımızı, gençlerimizi, büyüklerimizi tekrar bu sekiz erdemle tanıştırmak istiyoruz. E, birinci